Letgo'dan ikinci el olarak 2500 TL'ye alınmış Mercedes akülü araba. Aracın sadece ilerisi var, gerisi de yok. Bu aracı aldıktan sonra da bir saat kadar çocuklar oynadıktan sonra araç iptal. Şimdi aracı detaylı bir şey sizle inceleyeceğiz. Direksiyonda biraz boşluk gördük. 12 voltluk adaptörümüz şarj için ortalama 13.8 olması gerekiyor. 0.5 amperlik bir adaptör koymuşlar. Kumandanın ışıkları yanıyor. 0.5 amperlik adaptörle de biraz uzun zamanda dolar. Bunu da belirteyim. Yani çok sağlıklı bir adaptör değil. Elektronik adaptörle doldurmaya çalışmışlar. Neyse, o kısımları geçiyorum. Büyük bir akü koymuşlar altına, koltuğun altına sığdırmaya çalışmışlar. Ön kaputu sökmeye başlıyorum. Ön kaputun etrafında tırnaklar var. Bu tırnaklardan kurtardıktan sonra iç tarafında saçma sapan bir düzenekle karşılaşıyoruz. Bütün kablolar kopartılmış. İçine böyle müzikten böyle pilleri lehim yaparak bir sesler çıkartmaya çalışmışlar galiba. İçeride görünen atıyorum 30 kablonun 20 tanesi kopuk ya hatta kopuk demeyeyim, bağlantısı boş vaziyette. Bu giden kablolar normalde hız kademe ayarı, bütün hepsi boşta. İçinde gördüğünüz gibi küçük bir trafo var ama trafonun çıkışları girişleri hepsi boşta. Şunu söyleyeyim, aslında araç gerçekten görüntü itibariyle kaliteli bir araçmış ama gördüğünüz gibi heba olmuş bir araç. Muhtemelen bunun içine takılan kartlar da sonradan takılan kartlar, kendi orijinal kartı değil. Şimdi burada bir on-off düğmemiz var ama çok basit bir on-off düğmesi. Elektronik kartla ilgili de oynamalar yapılmış. Yani bu cihazda benim şu anda yapabileceğim tek şey var. Her şeyi iptal edip sil baştan başlayıp aracı normal düz sistemli ileri gerisi de olacak şekilde çalıştırmak. Bu kademe düğmesini on-off olarak kullanacağım. Diğer sağda 3 kademeli düğmemiz var. Onu da ileri geri olarak kullanacağım. Önemli olan şu anda aracımızı tamamen çalıştırmak. Şu anda bu düzeydeyim. Öndeki farların kabloları falan da her şey kopuk durumda. Akünün kontrolünü sağlıyorum. 12.8 gösteriyor. Adaptör girişinin olduğu kısımlarındaki kabloları da değiştireceğim. Orada çok ince kablolar çekilmiş. Onların hepsinin kalınlaştırılması lazım. Koltuğun altını açtık. Adaptör girişindeki artı ve eksiği doğru şekilde temin etmeye çalışıyorum. Ona göre kablo renklerini belirleyeceğim. Normalde kırmızı kablolar kontak yapıyor. Devre üzerindeki artı eksinin yerlerini belirledim. 13.8, 13.9'da da aküyü dolduracak. Ama dediğim gibi normalde trafolu bir adaptör olsa çok daha iyi olur. Elektronik adaptörlerle bu işin ömrü biraz daha kısa oluyor. Gerekli bağlantılarımı yaptım. Üzerine tekrardan bir silikon döktüm. Anahtarlamam da hazır. Normal doldurması da hazır. Buradaki kablonun bağlantılarını görüyorsunuz. Saçma sapan, hep ekler dolu, hep bantlar dolu. Onların hepsini söküyorum. Yeniden bağlantılar yapacağım. Bakın en önemli kısım artı ve eksiği buradan sağlayacağız. Ortaya giren kablolar şu beyaz Kılıflı olan kablo ortaya giriyor. Yani bu kısmı biz 12 voltu vereceğiz. Bu kablo kendi üzerindeki kabloydu. Diğer çıkışları da birbirine çapraz yapacağız. Bakın çapraz bağladım. Kahverengiyi maviye, maviyi kahverengiye bağladım. Anahtarın orta kısmının bir ayağını artı, bir ayağını eksiği bağladık. Diğer kalan kabloları da birbirine çapraz bağladık. Bu çapraz bağlantıdan da normalde motora vereceğiz. Direkt bir önceden ben testimi yapıyorum. Yani bu şekilde bağlandığımız zaman motor direkt devreye girer. Onun için bunu aslında pedal üzerinden geçireceğiz. Cihazın pedalını da yandan kastırarak çıkartıyorum. Buradaki kablolar da çok ince kablolar. Bunları da değiştireceğiz. Buraya yeni kablolar çekeceğim. Yeni mavi kablolarımı çektim. Üzerinde koruma kılıfı da var. Bunu yerine takıyorum. Mavi kabloları alttan geçiriyorum. Direksiyon oralara sürtmesin diye de doğru düzgün yerlerden geçirerek iç taraftan kabloyu çekip alıyorum. Buradaki işlemler bu şekilde ilerliyor. Kablonun şimdi iç taraftaki bağlantısını yapacağız. Şimdi burada bağlantıyı yaparken hani bizim motora gidecek kablo vardı ya, o motora gidecek kabloyu oradan çıkartıyoruz. Anahtar üzerinden geçiriyoruz. Bu kadar basit. Başka bir şey yok. İleri gerimiz çalıştı. Motorlar devreye girdi. Bu arada bu aracın motorları küçük. İki tane küçük motoru var. Normal akülü arabalardaki gibi büyük değil. Çünkü arabanın zaten kendisi de küçük. Yani bu biraz daha küçük arkadaşlar için, kardeşler için tasarlanmış bir araba. Fişi taktık. Dolum kontrollerini yapıyorum. Akü dolmaya başladı. Bu taraflarda herhangi bir sıkıntılarımız yok. Ama aracın genel anlamda bütün kabloları çok ince. Değiştirebildiğim kadar bütün kabloları kalınlaştırarak ilerlemeye çalışıyorum. Akü gördüğünüz gibi fişten çıkardım. Biraz düşmeye başladı. Tekrardan fişi takıyorum. Akü yükseliyor. Bu kısımlarımızda problem yok. Şimdi Aybüke Sultan arabayı test edecek. Direksiyonu çevirdiği halde araba düz gidiyor, dönmek istemiyor. Neden? Çünkü akü arkada, çocuğun ağırlığı arkada, ön tekerlekler tamamen bitik durumda. Ön tekerler tamamen kabuk olmuş, aracın dönmesini de engelliyor. Normalde zaten aracın aküsü ön taraftaymış. Ben bunu algıladım. Bakın ne kadar güzel bir sistem yapmışlar. Yaylı kelepçeyi buraya koymuşlar. Normalde buraya segman atarlar. Çıkartırken kırılır, dökülür, bir şeyler olur. Segmanı bastırıyorum, çekip alıyorum. Arka tekerlerin durumu daha iyi. Ön tekerlerle arka tekerlerin yerini değiştiriyorum. Arka tekerlerin üzerinde tırnakları duruyor. Ama ön taraflar gördüğünüz gibi dümdüz, hiçbir şey kalmamış. Zaten akünün ağırlığı ve çocuğun ağırlığı arkada olduğu için, önde hiç yük olmadığı için aracı direksiyonu çevirdiğiniz zaman dönme ihtimali ortadan kalkıyor. Şimdi biz bunu en aza indirmeye çalışıyoruz. Hani biraz daha küçük akü olsaydı bence bu akünün ön tarafta olması çok daha iyi olacaktı. Araç zaten küçük.
Gerekli değişimlerimizi yaptık. Kolay bir şekilde segmanları yerine takıyorum. Diğer taraftaki tekerleklerin de yerlerini değiştiriyorum. Şimdi ön taraftaki dişli tırnaklı yerimiz mevcut. Aracın elektronik kartını kontrol ediyorum. Bazı yerlerden köprüler atılmış. Bu direncin olduğu yerlere de köprüler atılmış. Saçma sapan işlemler yapılmış. Bu kartın bu araca ait olmadığına neredeyse kanaatim %100. Çünkü aracın mekanik aksam olarak gayet iyi tasarlanmış ve uygulanmış. Kart standart bir kart. Şimdi Aybüke Sultan'la tekrardan testimizi yapıyoruz. Araç artık yola daha iyi tutunur vaziyete geldi. Ama dediğim gibi önde biraz ağırlık olsa, yani şöyle 3 kilo 2 kilo gibi bir ağırlık olsa bu araç öndeki kaydırmayı tamamen ortadan kaldıracaktır. Aracımızı test ediyoruz. Yaklaşık olarak yarım saat kadar test ettik. Herhangi bir problemle karşılaşmadık. En önemlisi aracımızın artık gerisi de var. 2500 liraya alınmış aracın gerisi yoktu. Biz bütün tesisatı iptal ederek basit bir tesisat sistemi uygulayarak aracın gerisini de yerine koyduk. İleri geri herhangi bir sıkıntımız yok. Kardeşimize hayırlı olsun. Ben aracı sattım. 2500 lirayı aldım. Cebime koyduğumda bu işler olmuyor. Herkese kolay gelsin.
Bir daha bas. Bir daha bas.